Selam canlarım, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Beni sorarsanız her zamanki gibi bomba gibiyim. Şimdi size öyle bir ortamdan video çekiyorum ki hafta sonu arkadaşımın yanına geldim. Onun için çok istek olmuş bu yasak aşk yaşayan kişilere demiştim de zaten. Fakat çok zamanım olmadığı için bir türlü çekememiştim. Şimdi dedim ki şöyle bir oturayım. Size bir kısa bir açılım yapayım en azından. Şimdi bugün şöyle bir şey yaptım. Buraya ayarladım, niyet ettim. Biliyorsunuz ki yasak aşk yaşayan Selçuk Sasa'yla sağ enerjisini biliyorsunuz zaten. Karakterini. Bunlar hem ruh eşidir hem de ikisi birbirini tamamlayan kişidir. Şimdi canlarım benim. Buraya ayarladım, niyet ettim ve <coughs> sesim de gidiyor. Söyleyecek o kadar çok şeyiniz var ki herhalde bir acelecilik, bir acelecilik ben de anlatamam size. Fazla konuşmadan aslında açılıma geçsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi bakalım bu yasak aşkı yaşadığınız kişiyle düşünceleri ve şu anki düşünceleri diye niyet ettim ve kalbindeki olan durumlar ve size karşı olan duyguları, eylemi ne olacak bir ay süre içerisinde ve sizin ona, yani bir nevi konuşturma gibi, siz de ona bakalım neler söyleyeceksiniz. Bir bakalım, görelim. Bu niyet ediyorum ilahi kanaldan doğru bilgileri almaya deyip başlayalım. Şimdi <clears throat> yasak aşk yaşadığınız kişi, ben sana diyor maske taktım, evet bana çok emek verdin ama benim hayatımda senden gizlediğim şeyler var diyor burada, bakın. Şimdi Katina destesinde kitap zaten hayatında olan gizlilikleri anlatır, tamam mı? Emek veren biri var burada. Sizin emek verdiğinizi biliyor. Şimdi diyor ki ben diyor bir şeylere niyet ettim diyor. Artık şu maskeleri suratımdan atıp diyor. Tamam, gene 3 sayısı veriyorlar burada bana. Yani artık diyor senin emeklerini göz ardı edemem diyor. Bu gizli olan şeyleri artık sana tamamen açıklama ve doğru söyleme yolundayım diyor. Bu yasak aşk yaşadığınız kişinin şu anki enerjisiymiş. Şimdi siz evrenden yardım istiyorsunuz. Diyorsunuz ki artık bundan sonra benim hayatımda ben değerliyim. Benim ruhum değerli, bedenim değerli, her şeyim değerli, kutsal ruh. Yani ben her şeyi dört dörtlük istiyorum. Hiç eksik bir şey istemiyorum hayatımda. Seninle diyorsun artık tartışma, münakaşa veya gelmişsin, gelmemişsin, yapmışsın, yapmamışsın bu moddan çıkıyorum diyorsun. Çünkü ben hayatımda mutlu olmak, bir şeyleri tam anlamıyla dört dörtlük yaparak ilerlemek isteyen bir enerji var burada.
Dişillerde aldığım enerji bu. Bayağı bir güçlenmişler aslında. Şimdi diyor ki biz yan yanayken kafa dengiyiz diyor. Şu anki düşünceleri bu. Ben sana diyor çok bekledi. Şimdi bazılarınız haber bekliyorsunuz. Yani iletişim kursun, bir adım atsın, ne yapacağını bileyim, nasıl yol izleyeceğini bileyim diye düşünüyorsunuz deniliyor burada. Şimdi burada deniliyor ki zaten o size niyet etmiş, yani adım atacak diyor. Çünkü öyle bir tutku, bakın Yakut öyle bir tutku, öyle bir arzu, öyle bir istek var ki şimdi bu tensel olarak da, ruhsal olarak da, cinsel olarak da çok büyük bir istek var. Aldım, kabul ettim diyelim. Şimdi sizin istediğiniz huzurmuş ama biraz bir soğukluk enerjisi var. Ne kadar bakın burada fareler kartı da bağımlı olsanız da soğuk bir enerji var. Artık ben bu ilişkide soğudum, beklemekten soğudum, bir şeylerin ertelenmesinden soğudum, hep ikinci planda oluyorum diyerek de düşünen kişiler var burada. Bundan dolayı da soğukluk yapan, ne kadar seni istesem de ama içimde bir şeyler öldü, kırıldı diyen enerjiler de varmış. <clears throat> Şimdi ben diyor birilerinden yardım alacağım diyor. Çünkü diyor yalnızım diyor. İnsanlarla diyor fazla diyor diyalog içerisine giremiyorum, seni anlatamıyorum diyor. Çünkü diyor bana bir şeyleri yapmak zor geliyor ama imkansız değil diyor. Artık bunun farkına vardım ve benim hayatımda diyor olumsuz şeyler gidiyor, yerine güneş açacak diyor. Bunun size güvencesini ve sağlamlığını vererek gelecekmiş. Onu söylüyor. Şimdi ben güçlüyüm diyorsunuz. Şimdi burada ateş elementi var, su elementi var, hava elementi var ve birbirinizin şansı olduğunu biliyorsunuz. Kalp. Şimdi büyük bir aşk, büyük bir tutku var. Ne kadar soğudum, ne kadar işte istemiyorum, ne kadar geri çekildim, o bu dese de kalbiniz öyle demiyor bir kere. Şimdi ben burada bunu görüyorum, bunu hissediyorum. Kalbiniz seviyor, aşık ve büyük bir tutkuyla da bağlı olduğunuz gözüküyor. Kiminle enerjim tuttu gene bilmiyorum ama böyle bir de bir üzüntü hissediyorum. Böyle bir kırgınlıktan yana böyle bir bugün bir böyle bir üzüntü var burada. Ama sizin tarafınızda değil, eril tarafında hissedilen bir üzüntü var. Şimdi ben değişip dönüşüyorum diyor. Artık diyor o köprünün altından çok sular geçti. Eski ben değilim diyor. Eski ben değilim diyor burada size. Şimdi nefes alacağım artık diyor. Ne kadar zor da olsa diyor bunu kalpten istiyorum. Senin yanında nefes aldığımı biliyorum ve bunu da böyle kabul ediyorum. Böyle olmasını istiyorum diyen, kalbinde de bunu isteyen, zihinde de bunu isteyen bir eril var. Şimdi aile. Şimdi belki de bazılarınız evlisiniz ama yasak aşk ilişkisi yaşıyorsunuz. Yani benim ailem var, çocuklarım var ama bir tarafta da sevdiğim, beni bekleyen bir erkek var. Şimdi Diyorsunuz ki bu adam çok kurnaz, yani akıllı, akıllı görüyorsunuz bunu. Akıllı gördüğünüz için de size bazı şeyleri ekstra yaptığını düşünüyorsunuz. Yani gelmediğini, zamana bıraktığını veya adım atsa atması gerektiği zaman atmadığını, işte yapmak istediklerini yapmadığı zaman diyor ki burada evet sizin düşündüğünüz gibi kurnaz, akıllı bir kişilik varmış karşınızda kızlar. Şimdi ben diyor diledim seni diyor. Şimdi bana diyor yardım ediyorlar diyor. Ne kadar yıkılsam da hayatımda çok yıkımlar gördüm diyor. Seninle de defalarca bitti, tekrardan yeni oluştu bu ilişki diyor. Ben diyor evimde diyor huzursuzum. Bakın evin altında yıkım kulesi çıkıyor. Görüyor musunuz? Yasak aşk yaşadığınız kişi diyor burada. Huzursuzmuş bu, mutlu değilmiş, tamam mı? Yani burada kalpte dediği size, yani seninle diyor olsa da olmasa da burada zaten ben mutlu, huzurlu değilim diyen bir eril varmış. Şimdi ben artık gururlu, onurlu, şerefli, işte bu şekil diyorsun, takdir edilmek istiyorum diyorsun. Tamam mı? Yani bir ilişkim doğru dürüst bir ilişkim olsun. Bitecekse bu bitsin. Bana bunu hani böyle delikanlı gibi yüzüme sapasağlam söyle. Eğer bitmeyecekse de destek kartıyla dört dörtlük yapabileceksen gel diyorsunuz. Yapamayacaksan zaten febis diş yani. Diğer burada dişiller var. Aldım, kabul ettim. Yani zihinde de böyle, kalpte de böyle yani. Şimdi ben seviyorum diyor. Yani adam seviyormuş. Aşıkmış. Şöyle göstereceğim. Sevgi dolu erkek. Seviyorum ve seni bekliyorum diyor. Şimdi biz diyor ne kadar diyor hayatımda gizlilikler olsa da birbirimize yazılmışız ve elmas. Sen benim için çok kıymetlisin, çok değerlisin. Ne kadar seni üzsem de kırsam da senin değerini, kıymetini sana yansıtmasam da bu benim kalbimde böyle diyor. Yeni bir başlangıç isteyenleriniz var. Çünkü ne olursa olsun bu gönül köprüsü bir türlü kopmuyor. Ama diyorsunuz ki kızlar, bu anahtar benim elimde değil. Ben bunu yapamam, açamam. Her şeyi yapacak kişi sensin diyorsun bu yasak aşk yaşayan kişiye. Anladın mı? Sensin diyorsun. Şimdi <clears throat> bakalım değişip dönüşüp ne zaman gelecek ve ne gibi eylemi olacakmış. Şimdi eşine karşı büyük bir minnettarlığı varmış. Çünkü uzun zamandır evlilik olabilir. Tamam, bundan dolayı da süpürge kartıyla bir türlü hayatından atıp çıkartamayan biri var. Ama sizi de seviyor. Bakın iki kişi arasında, tamam mı? O taraf mı bu taraf mı diyen bir kişilik. Fakat iki taraftan da vazgeçemeyen ama artık birinden birini çıkartmam gereken diyen de bir eril var burada. Şimdi siz diyorsunuz ki ben bu ilişkinin içinde kayboldum.
Kalbimi, sevgimin anahtarı sende ama artık ne olursun bu ilişkiyi toparla ve bizi artık bir rahata feraha çıkar diyen burada enerjiler hissediyorum. Şimdi korku var. Kaybetme korkusu var. Yani neyi kaybetme? Aileyi kaybetme, maddiyatı kaybetme, işi gücü kaybetme, bir şeyleri kaybetme korkusu olduğu için de bu insan öteki tarafa karşı böyle hani derler ya, sadık gibi görülmeye devam ediyormuş. Sizin bundan alacağınız haberlerle diyor ne kadar korkarsa korksun bu durumu zaten yaşayacak. Yani bu ister istesin ister istemesin deniliyor burada. Evren buna bu durumu seçmeyi yaptıracak diyor. Çünkü neyden korkarsan onu yaşarsın ve başına gelir. Neyi ertelersen diyor burada. Şimdi siz çok cesaretli misiniz? Zaten bu cesaretinizden kızlar çok başınıza olaylar gelmiş. Onun için zaten çok üzülüp kırılmışsınız. Burada büyük bir üzüntü var. Anlatabildim mi? Ve üzüntü üstüne üzüntü yaşamışsınız. Şimdi bazılarınız için de diyor ki üzülüyorsunuz, cesaret ediyorsunuz. Hani adım atayım mı atmayayım. Size burada diyor ki adım atarsanız eğer diyor bir kere çok üzüleceksiniz. Daha da çok üzüleceksiniz. Daha da çok üzüleceksiniz. Hiçbir şekilde adım atmayın. Bırakın ki o kişi sizin ayağınıza gelsin ve size için yapması gerekenleri yapsın diyor. Sabır enerjisi hissediyorum burada. Şimdi tıkanmış bir enerji var, tamam mı? Bu tıkanmış enerjiyi de bu kişi açamıyor bir türlü. Seviyorum, aşığım ama haç. Bakın sizde de aşk çıkıyor, burada da. Şimdi burada diyor ki çoğu yasak aşk yaşayan kişilerin istemeye istemeye ayrıldıklarını ve bu ilişkilerin bittiğini gösteriyor burada. Burada diyor ki evet diyor ama iki tarafta da büyük bir üzüntü, büyük bir sıkıntı hissediyorum. Peki diyor ki size sevgi dolu. Şimdi sevmeye devam edin ama diyorsunuz ki zor. Bu insan bırakamaz olduğu yeri ve gelip de benimle bir kapı içerisinden geçip gidemez. Yani aynı hane içerisinde olamaz diyorsunuz. Peki şimdi iskambillerimi alıyorum. Bakıyorum. Peki sahabeye bir konuşun bakalım yasak aşk yaşayan kişi. Şimdi dediği şu. Ben diyor hayatımda diyor yapmam gereken şeyler var ama sen de beni diyor sıkıştırıyorsun ve bundan dolayı da diyor adım atamıyorum. Siz diyorsunuz ben yol ayrımındayım. Gittim gidiyorum. Zaten bu ayın 21'i 22'sine kadar beklersiniz. Ondan sonra yolunuzu ayırırsınız diye bazılarınız için böyle enerji alıyorum. Ama diyor ki bu insanın yönü yolu size doğru. Ne kadar gitmek istese de gidemiyor. Aranızda deniz aşırı yollar olabilir, mesafeler olabilir. Yalnız yanında eğer size doğru böyle Ne diyorlar ona? Düşünmeden, taşınmadan, şuursuzca adım atıp da gelirse bu insan yanındaki kişiden yılanlık görür, düşmanlık görür. Onun için zaten bir şeyleri dengeliyor ve bekliyor. Çocuklarıyla ilgili düşmanlık görmemek için, sıkıntı yaşamamak için bekliyor. Ve sizin zaten bir şekilde sağlam olduğunuzu biliyor. Karakter olarak, kişilik olarak onu beklediğinizi biliyor. Ben her şeyi çözeceğim diyor. Bana bırak diyor, sessiz kal diyor. Kimseyle diyor muhatap olma diyor. Çünkü bu kişinin eşi tarafından rahatsız edileceğinizi, bir sorunlar yaşayacağınızı görüyorum burada. Bazılarınız için herkese uymayabilir arkadaşlar. Uyanları alın. Şimdi akıllıca ilerleyeceğiz diyor. Sen de diyor akıllı olman lazım. Benim de akıllı olmam lazım. Tekrardan diyor seni kaybetmeyi göze alamam diyor. Sen benim en büyük şansımsın diyor. Ve ben senin eninde sonunda evleneceğim diyor. Ben seni alacağım diyor. Şimdi burada bir sene içerisinde bu durumun yaşanacak olanlar var. Tamam mı? Bazılarınız 2 seneyi veriyor. Kendinizi uyanı alın. Ama burada denilen şu. Aile kurulacak. Bakın. Burada gerçekten başarıp bir araya gelecek olanlar da var. Çünkü köklü bir aşk var. Böyle yani öyle yüzeysel değil de yani ruhsal olarak böyle ruh eşliliği, ikiz ruh alevi gibi bir aşk var. Bir de çok verilmiş emekler var. Belki 7 sene, 8 sene, 5 sene veriyor, 6 sene veriyor. Uzun bir ilişki yaşanmış burada. Ne kadar üzüntüler, sıkıntılar yaşamışsınız birlikte. Siz bu kişiye eşinden daha çok emek verdiğiniz gözüküyor. Kimle enerjim tutuyorsa. Ama bu işin sonu mutluluk mu? Mutluluk. Gelecek mi? Gelecek. Özellikle bazılarını bu ayın sonuna kadar diyor. Bazılarını da birinci ayın sonuna kadar diyor. Aldım, kabul ettim. Bu insan sizi seviyor. Bu insanın sevgisi, aşkı, duygusu, bütün her şeyi size karşıymış. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Şimdi arkadaşlar böyle bir kısa bir açılım yaptım. Çünkü çok istemişsiniz. Ben de bunu böyle bir yapayım. Siz de memnun olun. Ben de içim rahat etsin dedim. Çünkü söz verdiysem yapmam lazım. Şimdi bakalım. Siz şu anda şu dakikada ne demek istersiniz? Acaba beni aldatıyor mu? Araya başka enerji mi girdi? Başka bir kadın var mı diye düşünüyorsunuz. Hemen bu düşünceden çıkın. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Böyle bir düşünceyi almayın üstünüze. Şimdi onun da düşündüğü şu. Acaba bana karşı olan sevgisi azaldı mı? Beni düşünüyor mu? Bana dönecek mi? Tekrar ben adım atsam beni kabul eder mi? Bakın enerjilere bakın. Size diyor ki siz ne istiyorsanız kızlar, ne düşünüyorsanız bunu diyor başaracaksınız diyor. Ama diyor yüzüp yüzüp sonuna gelmişsiniz artık diyor biraz diyor Böyle ağır ağır ilerleyin ve diyor mantıkla ilerlemenizi istiyor burada. Şimdi ben zaten dönüşüyorum, değişiyorum diyor. Bakın dönüşüm enerjisi, pusulun bir iki parçası kalmış. Bu insan tamamlanacak. Özellikle de bakın burada bir kadın var. Pusulun parçası burada. Bir tane var diyor. O da sensin diyor. Bunu da alacağım ve tamamlayacağım diyor. Aldım, kabul ettim. Şimdi siz sürekli negatif düşünürseniz diyor, bu ilişkiden zaten çıkamazsınız. Sürekli labirent gibi çıkmaza girersiniz. Bu insana da çıkmaza sürüklersiniz diyor. Pozitif düşünün, iyi düşünün ki iyi şeyler olsun diyor. Burada size bu uyarıyı veriyor. Bakalım o ne diyor? Ben diyor kimseyle çatışma ve kavga enerjisinde olmak istemiyorum. Buradaki yapacaklarımı yaparak sana gelmek istiyorum. Kavgayla, dövüşle, hani böyle çirkeflikle ayrılmak istemiyorum diyor. Aldım, kabul ettim. Şimdi sizinki gerçek sevgiymiş. Bir kere buna inanmanız lazımmış. Buna inanmazsanız zaten diyor tamamen diyor enerjileri değiştirip, yani kötü düşündüğünüz zaman kötü oluyor diyor. Negatif düşünüyorsunuz. Bu düşünce tarzından çıkmanız lazım diyor. Bu gerçek sevgiyi diyor harap etmeyin. Arada sözlerle ne diyorlar ona? Sıkıntıyla hareket etmeyin diyor. Şimdi sizin yokluğunuzda kalbi taşa dönmüş. Çok üzülüyor ve çok sıkıntı çekiyormuş bu insan. Peki siz ne diyorsunuz? Ben başka şeyleri keşfetmeye niyet etmiş olanlarınız da vardır. Belki başkalarıyla tanıştınız, belki adım atmak istediniz ama diyor ki kiminle tanışırsan tanış, kiminle adım atarsan at, buradaki enerjiden çıkmadığın sürece şu yeni keşiflere kalkışma diyor sana. Hani çivi çiviyi söker olayına girersen diyor tamamen hata edersin diyor. Şimdi bu insandan burada bırakacağım girişimler gelecekmiş size, adımlar atacakmış ve bakın bu insan 4 hafta içerisinde size güzel adımları olacak ve diyor zaten niyet bu yönde. Siz diyor bunun enerjisini alıyormuşsunuz, hissediyormuşsunuz. Belki rüya görüyorsunuz, belki bir yerlerde işaret görüyorsunuz. Bunun enerjisini alıyormuşsunuz. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Canlarım benim. Tekrar görüşmek üzere diyorum ve buradan diyorum ki tschüss.